Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte şey oynuyoruz. Neydi ya? Neyse, oyunun da ismini unutmuşum ama şeyde yazıyor zaten. Oradan görürsünüz. Adam bir de gümdür diye vurdu. Tekrar gireceğim. Bakalım. Arkadaşlar, Battlefield 2 oynuyoruz. Bakalım eğlenceli olacak. Şimdi tekrar giriyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Cello TV'den yardım aldım. Ve başta like atmayı söyle diye demiş. Ben de öyle yaptım. Tabi biz konuşabiliyoruz görüntülü. Ondan dolayı işte ve onun kanalında izlemek istiyorsanız izleyin çünkü çok güzel kaşifler yapıyor. Yani Türkiye'de yerler geziyor da diyebiliriz. Bazı yerlere geziyor. Bir tane de oyun videosu vardı Apex diye. Apex Legends. Bu oyun çok güzeldi ama. Ben sevdim bence. Ama çok güzel bir silahçılık oyunu olması güzel. Kafayı yemiş. Gümür gümür gitmiş. Ay! Yapma abi. Lan kocaman kılıçla ağzımı burnumu kıracaksın sanıyorsun. Lan sen kim oluyorsun lan? Kim oluyorsun lan? Kim oluyorsun? Kim oluyorsun? Çekil lan. Oo, ne oldu? Oo. Oo, kim oluyorsun lan? O P X D. Hadi anana gitti ağla. <laughs> Neyse ben çok da bunlarla konuşmayayım. Çünkü çok sert herifler. Oğlum sen babasısın. Sen onun babasısın bence. Bana öyle geliyor. Kocaman. <laughs> Oo, çok güzel savaşlar. O. Abi bu babaymış kesin. Kesin baba. Oğlum. Lan senin. <laughs> Gidiyor adamlar. Ama biz de öleceğiz. Oha. Biz bittik. Bu ne lan? Lan bu herif 40 TL vursak bile kafam karıştı benim. Öküz. Ama şimdi bitti. <laughs> Çocuk geldi kalk diye vurdu. Kaka diye. Hep ben bunları da kaybediyorum ya. Yapma abi, tamam. Paramızı kazandık. 1000 TL'miz var. Bakalım ne yapabiliriz. Hadi bakayım şuradan geri bir hareket yapabiliriz.
Bu. Yok. He, burada. Piu. Ödül aldık. Ödül pamaymış. Şimdi şuraya gidiyoruz. Şuraya. Evet, buraya. Acaba niye? Yani ben bu çelik topu almak istiyorum ama çok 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 istiyor be. Kaç level? 4 level diyor. Bizim 4 level olmamıza çok az kalmış. O zaman alırız. Şimdi ben buradan bir tane online düello oynamak istiyorum. Evet, böyle. Ama %100 kaybedeceğim. Bakar mısın? Ninja gölge, hadi bakayım. Ninja mı daha güçlü, gölge mi daha güçlü? Hadi bakalım. Böyle bir şeyde bir saat kalıyor. Ha, başladı, tamam. Haydi koçum. Biz öyle bir şey olmuşuz. Ondan 40 TL daha güçlüyüz. Lan ben bunun hareketlerini bilmiyorum. Aa, aa. Lan. Rastgele şu olması pam. Ça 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 ça. Lan. Oo. Şimdi bittik. Oo lan kim oluyorsun? Lan. X D. Yeni hikayeye geçtik arkadaşlar, bakalım. Yeni hikaye bile geçmedik. Ne vuruyorsun lan ağzıma tokatla. Oyun hikayeli. Bu bizim ağzımıza vurdu. Ben bu matematiklerle matematik prosu değilim ki ben. Hayır arkadaşlar, yapmayın. Arkadaşlar <gasps> yapmayın, gözünüzü seveyim. Her bir like benim ağzıma tokat oluyor ya. <laughs> Like attığınızda benim abi ağzıma tokat geliyor. Ay yapma kardeşim, yapma yapma. Oğlum yapma lan. Arkadaşlar videolara like atın. Her bir like attığınızda, her like'da %50 şans daha çok vurma şansım artıyor. Evet böyle. Ama sadece bir videoda bir like attınız. Allah. Ne? Hayır. Seni geberteceğim.
Bak. Bana güçsüz şey çıktı. O eğer bana çıksaydı. Oğlum yapma bak. Gözünü seveyim. Ben sadece bu maçı kazanmak için geldim. Ama bu dönerken vurmak lazım. Olmuyor. Oyundaki en kötü şey buymuş. Hop. O böyle zıplarken vurmuyor mu? Ağzına tokadı. Gümür gümür tokadı yapıştırırım. Evet böyle. Böyle evet. Kim arıyor ne? Kilitlendi diyor. 3 saat mi? Neyse. Şimdi turnuvaya girelim. Hadi bakalım. Zor zor oynayacağız. Ama adam bizi Iron Man bizim ağzımıza şimdi vuracaktır. Tokadı yapıştıracaktır diye düşünüyorum. Ay be yapma. Gözünü seveyim. Tokmo ustası ustası da ustası. Ha, yapma gözünü seveyim. Çocuğun annesi ağlamış. Bu annesini bile döver ya. <laughs> Yapma kardeşim, gözünü seveyim. Ay çocuk ağzımıza yapıştırdı gömü. Kim alıyor? Kim alıyor lan? Kim alıyor? Kim? Ağzımıza tokat yapıştırdı. Arkadaşlar zorlara girmeyin, tekrar denemeyeceğim. Ben bunda enerjimi harcayamam. Hayatta kalma oynayabiliriz. Birimon bize 40 40 40 TL vermesi. Ha arkadaşlar anladım ben. Artık ben şurada bir keseyim en iyisi. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım dövüş. Yapma kızım yapma. Yapma kızım. Hayır. Yapma. Yapma kızım. Yapma. Ay yapma. Gel lan buraya. Nasıl vuramaz, sakat mıyım ben? Ay yapma gözüm. Gözünü yiyeyim abi. Ne? Şöyle. Arkadaşlar bakar mısınız? Adam havaya uçuyor bir vurdum mu? Vay, güzel hareketler. Oğlum. Kim alıyor ne? Yanına böyle uçarım gelirim. Uçarak gelirim. Bom.
Firsit ke map ke. Bu nasıl bir çocuk? Annesinden ağlamış, annesinden ağlamış. Ay baby canım, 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 yapma gözünü seveyim çok çok. Yeah. Diğer roundda parçalanacağız. Aynı kılıç, aynı kılıç. Buradaki en güçlü kaspa. Yapma kızım, yapma. Ay bir çektin kızım. Dövüş hareketlerim hard. Ama ben de hardım. Hardım hardım, zorum sana. Zorum sana. Zorum zorum. Evet. Ben bir hardım. İşte böyle yaparsın. Arkadaşlar. Konuşuyoruz. Ay adamın. Abi vallahi çok özür dilerim. Abi bilmeyerek oldu ama. Hele şimdi çocuğun da olmayacak. Ay çok özür dilerim. Adamı ağzına kırdım ya. Aynı anda. Ben öyle diyorum da benim ağzıma vurdu. Keşke iki şansımız olsaydı. <laughs> Tamam çok şey yapmadım. Turnuva. Girmeyeceğim ben de çok. Hadi bakayım. Son son demiş. Hemen ölmek istemiyorum. İlk başta gitti. Ölüyorum. Tamam arkadaşlar, ben burayı keseyim. Ha, tamam konuşabiliriz. Abi devam ediyoruz. Ben şimdi oraya bir şey yaparım neyse. Keserim. Ben bir yer kestim de. Neyse boş. Şimdi vuruyoruz. Gittik. Gittik. Vuruyorum çatır. Çatır da çatır çatır. Çatır. Çatır da çatır, ben durdurayım en iyisi. Abi devam ediyoruz. <gasps> Yeri geldi. Ay dönme abi, gözünü seveyim. Sadece vurarak gebertiyorum vurarak. Lan, lan. Sadece vurarak geberttim. Bildiğin öyle yani.
Troll. Troll, troll. <laughs> Kendi kendime dönüyorum ha. Kendi adıma noob. Ha. Sen tam bir noobmuşsun. <laughs> Ay man god. Bizi adam havalara uçurdu. Abi gözünü seveyim, daha çok yapma. Böyle. Yarı canımı aldı yani. Yapma. Yapma kardeşim, yapma. Gözünü seveyim. Adam güçlü ama kılıcı öyle bir güçlü ki. Çatır çatır kesiyor. Perfect. Oh yeah. Good. Kız sen yapma kız, gözünü seveyim. Aa! Tam da headshot'u yaptı. Ben niye vuramıyorum? Ağzına vurduğumun kızı. Abi git. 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 Çat çat. Çat. Oh my god. Hayır. Yapma abla. <laughs> Hayır. Hayır. Çat. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşürüz. Bye.